Merhaba, ben Peter Griffin. Oscar gecesi geldi sayılır. Bu yıl birçok büyük sanatçıyı kaybettik. Onlardan biri de hemen kendisinden önce gösterilecek Sean Connery fotoğrafının alkışından nemalanacak bir kostüm tasarımcısı. Bu gece en iyi film ödülünü kazananları anacağız. Çarkı çevirdiğimizde hangisi gelirse. Çark kararını verdi. Kuzuların Sessizliği.
Yüzüne ve saçına vücut sıvısı fışkırtılmaması için ne kadar güzel bir gün. Şimdi de bir iki rock şarkısı açayım da gaza geleyim. Aa, doğru ya, çünkü 90'ların başındayım. Kütüğün üstünden atla, derenin üstünden zıpla, yük filesine tırman. FBI ajanı olmanın Battle of the Network Stars'ta yarışmaktan farkı yok.
Ajan Sterling, seni görmek güzel.
Ay, yüzün niye bu kadar büyük?
Bu filmde çok fazla aşırı yakın çekim var.
Aa, evet, tuhaf.
Neyse, acilen çağırdığım için üzgünüm ama bu tarifesi olmayan şey bekleyemezdi. Çok zeki bir psikopatla konuşman lazım.
Ne kadar zeki?
New York Times bulmacasını perşembeleri çözebiliyor. Cumaları ancak yarısını falan.
Peki görevim ne?
Sapık, havalı ve insan yiyor. Konuş onunla.
Anladım.
Bu büyük bir olay. Çünkü kadınsın. Biz öyle demeyeceğiz ama bir erkekten yardım alıyor olsan da içinde olduğumuz dönem nedeniyle izleyen herkes büyük olay diyecek. Şimdi koş bakalım yavrum.
Demek FBI'dasın ha? Ben de öyleyim. Bu canavarı Venice Beach'te aldım. Tamam, pekala. Artık Lecter'la konuşabilirsin.
Merhaba Clarice.
Doktor Lecter, yardımına ihtiyacım var.
Hayır, hayır, hayır. Ancak bir şartla yardım ederim.
Tamam, ne istiyorsun?
Telesekreterimdeki mesajı Mario Lopez'in kaydetmesini istiyorum.
Ne? Sen delirmişsin. Bahsettiğin kişi bu kısacık dönemin büyük bir yıldızı.
Bir şekilde hallet. Şartım budur.
Üzgünüm, bu kaprisanlar aşırı zor açılmalarıyla ünlü.
Yardım lazım mı?
Evet, teşekkürler. 1991 yılının bu dev bilgisayarını minibüsümün arkasına koyamıyorum da. Dikkatli ol, 20 dakika açık kaldı, o yüzden çok sıcak.
Tamam, istediğin şeyi getirdim.
Selam, ben Mario Lopez. Hannibal Lecter şu anda müsait değil. O yüzden lütfen mesaj bırakın. Şimdi de sanırım beni kurtaracaklar.
Yeterince iyi değil. Slater olarak kaydetmeliydi.
Ne? Öyle bir şey demedin.
Onu sen anlayacaktın. Sabrımı sınama Starling. Bir nüfus memuru bir kere sınamıştı da karaciğerini kuru mısır gevreği ve muz püresiyle karıştırıp yemiştim.
Özür dilerim, sadece biraz gerginim. Çünkü küçükken amcamın çiftliğinde yaşamaya gitmiştim. Ve kuzuların çığlıklarına doymuştum. Kesilirken çığlık atıyorlardı. Çok korkunçtu. William Morris'teki Alan varsa teşekkür etmek istiyorum. Bir de lise tiyatro öğretmenim Lucas Wall'a. O zavallı kuzuları katlediyorlardı. Onları kurtarmak istedim ama olmadı ve Mandy ile Jenny'e de teşekkürler. Yatın artık çocuklar, anneniz başardı. Bakın eve bununla geliyorum. <laughs>
CVS marka losyon mu?
İçinde Nivea'daki malzemelerin aynısı var. Korkarım ki o şey uyduruk marka losyonu sürmezse yine hortumla ıslanacak.
Üstünde pompası bile yok.
Pompa için ayrıca para veriyorsun.